Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Otantika Motor. Burak abi hoş geldin. Diyordum ki ben hep işte Instagram soru cevaplarını da en son söyledim. Dedim arazi arabalarını araziye çıkartmak istiyoruz. Dedin gel.
Aynen öyle.
Biz de dedik tamam gelelim. Fiat Fullback'le beraberiz abi. Araban Fiat Fullback. iki bin on beş yılında Fiat Mitsubishi Motors'la bir anlaşma yapıyor. Biliyorsunuz Mitsubishi zaten birçok firmayla anlaşmalı. Mercedes'le, işte ne bileyim Renault'la, ondan sonra Nissan'la, ondan sonra işte şimdi Fiat grubuyla L iki yüzlerin aynısını Fiat'ta da üretmek için Fiat'ta Mitsubishi anlaşıyor. Aslında bu bizim bildiğimiz normal bir L iki yüz ama bunu Fiat bayine gidip Fiat Fullback olarak da satın alabiliyorsun.
Bak.
Çok fazla yaygınlaştı, aynen öyle. Abi şimdi bu arabada iki dört dizel bir motor var. yüz seksen bir beygirlik bir makine var. dört çeker, diferansiyel kilidimiz falan da var. Tam bir arazi makinesi. Şimdi senden öncelikle arabanı bir dinleyelim. Bu arabaya neler yaptık, neler yaptırdık, ne kadara mal ettik, niye bunu aldın? Sen daha önce Mitsubishi de varmış. Bunları bir dinleyelim.
Ufak çaplı bir offroad arkadaşlarımız var. Onların sayesinde bu işe bulaştık.
Sivas'ta üç dört tane offroad grubu var.
Var, gruplarımız var. Özellikle bu son dönemde bizim başkanımız var, Mehmet Şahin ve başkan yardımcısı Osman Yılmaz. İşte Sikut arama ekibi de kuruldu bizde. Arazide zor şartlarda kalan tır kurtarmışlığımız bile var. Yani öyle söyleyeyim.
Hmm, çok güzel.
Araçlarımızda e, normal.
Bu abi gönüllü mü bu arada?
Tabii gönüllü olarak yapıyoruz biz bu işi.
Ha zaten çıkacağız araziye, işe yarasın diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani ihtiyacı olana da tabii ki yardımcı oluyoruz. Normalde farklı işte köylere gidip araziye giremeyecek insanlara da bazen bu şekilde yardımcı oluyoruz. Araçlarımızın hepsinde şu an bir dört kişilik bir grubumuz var şu an. Araçların hepsinde vinç var. Ortalama on iki ton çekecek ağırlıkta. Zaten arazide bu bizim hayatımızı kurtarıyor.
Oo.
Yani bir yerde kaldığımız zaman, bir yere battığımız zaman insanlar da bu şekilde kurtarıyoruz. Kendimiz de böyle kurtarıyoruz. Ben de bundan önce Nissan vardı bende. Nissan'a bindik. Nissan'ı biraz araziye vurduğum zaman biraz vicdan yaptırıyordu bize. Biraz lüks. Nissan'da bugün mesela X-Class'ta bence aynı segmentte bir araba. Çünkü o aynı öyle.
Aynılar zaten.
Kaputu açtığınız zaman aynı Nissan'ı görüyorsunuz X-Class'ta da. Biz de aynı şekilde dedik ki internetten aracı sattıktan sonra zaten bu bizim işimiz olduğu için aşağı yukarı emsalindeki arabaları tahmin edebiliyoruz. Dedik ki böyle bir arabayı neden almayalım? Araştırdık. Boş olan şeklini alalım, kendimiz yapalım dedik. Aracı aldığımızda tamamıyla boş bir çıplak şekilde bir pick-up'tı bu.
Anladım. Boş dediğimiz donanım olarak aslında en full ama araba do- arazi olarak boştu.
Donanım olarak arazi olarak biz ona boş diyoruz. Aracı aldık. İlk aldıktan sonra direkt İstanbul'da bu işi yapan bir abimiz var. Buradakilerin referansıyla gönderdik.
İsim söyleyebiliriz, sıkıntı yok, işin düzgün yapıyorsa.
dört çarpı dört Rescue Team. Abim genellikle araçları kendi yapıyor. Buradaki arkadaşların referansıyla gönderdik. Aracı bir, bir on gün içerisinde aracımızı komple söktüler. Genellikle bu tarz arabalarda bu işin biraz maddiyatını düşünüp de kar fazla yapayım diyenler sadece yükseltmeye bir takoz atıyorlar. Araçta on santim yükseltme oluyor. Aracım yüksek görünüyor ama biz bunu yapmadık. Biz arazide arabayı biraz fazla zorladığımız için benim aracımda on üç santim yükseltme var.
Bakalım şöyle yakından.
Kitler abi nasıl? Bunların paraları, maliyetleri yüksek mi? Pahalı mı?
Yani şöyle, takoz yaptırdığınız zaman maliyetler ortalama iki bin lira civarında falan yapıyorlar. Ama biz normalde araçtaki yükseltme kiti arkadaki makaslarıyla birlikte bizim normalde altı santim yürüyenden yükseltmemiz var, yedi santim kupadan yükseltmemiz var. Bu şekilde on üç santim. Ortalama bir santim falan da yüksekliği lastikler veriyor. Lastikleri de Sivas'ta Lasta bayi olan Osman Yılmaz kardeşimin vasıtasıyla Marshall marka aldık.
Osman Yılmaz'dan aynen.
Lastiklerimizi rakam olarak hem uygun hem arazi şartlarında ya, yani kar ve çamur olarak bunlar da M T A T lastik olarak değişiyor.
Neden Marshall tercih ettiniz abi?
Genellikle A T'leri çamurda kullanıyor ama ben M T'yi hem çamurda hem karda ikisini de ortak olarak kullandım. Lastiklerimden çok memnunum.
Sen yolda da kullanıyorsun bunu zaten.
Uzun yolda da kullanıyoruz. Aynen öyle. Yani ortalama şu an arabayı yükseltme yapmadan şu an ibresi zaten iki yüz, yüz doksan yediyi gördük biz bu arabada. Ama yükseltmeyi yaptıktan sonra şu an yüz kırk beşte falan ancak alıyoruz. Araç daha fazla ivme kazanmıyor. on üç şnorkele bağladık.
Şnorkelim var.
Evet, şnorkeli aktif hale getirdik. Bunlar genellikle diğer arabalarda süs oluyor. Hava normalde suya falan girişlerimizde de sıkıntı yaşamıyoruz.
Peki abi şimdi mesela şu kaplamalar, dodikler falan bunlar da sonradan değil mi? Orijinalde yoktu.
Bunların hepsi sonradan. Normalde işte yan basamakları, kapı kolları, işte şnorkelin takılması, dodikler, aynen öyle.
Şöyle arkaya doğru gelelim. Arkadaki şu roll bar.
Arkadaki rol var.
Mesela abi bunların hepsinin fiyatları ne kadar ortalama bugün?
Yani toplam maliyetini soruyorsan bunu bineceğim için komple kendim yaptım. Ortalama şu an her şey dahil, vinci de dahil olmak üzere ortalama bir elli bin lira masraf tutuyor.
Peki arabanın fiyatı ortalama ne kadar şu an?
Ortalama internette yani bugün şu an iki, boş temiz bizim arabamız iki bin on yedi model şu an elli binde. Bu emsaldeki araçlar iki yüz kırk iki yüz elli bin bandında.
Peki Mitsubishi olsaydı ne kadardı?
üç yüz bin bandında.
Altyapı komple aynı ama.
Ay, her şey aynı. Bugün parçasını sipariş ederken bile Mitsubishi'den sipariş ediyoruz aracı.
Oo çok iyi. Ya o zaman bunda fullback almak çok mantıklı. Senin yaptığın çok mantıklı iş.
Aynen öyle. Full Aynen öyle.
Kalan parayla arabayı yapıyorsun.
L iki yüzün devamı yapı, yani şu an üretimi var ama fullback'lerin şu an üretimi durdu.
<laughs>
O arada bir ortak üretim yapmışlar.
Dur başka bir şey. Bir şey truck olarak devam ettiler herhalde bildiğim kadarıyla.
Hatta o gün de bir sis çerçevem düşmüştü. Fiat servisinden siparişini vermiştik. Aracı hatta şu, o gün sordular çok güzel olmuş falan diye. Yeni parça arabayı yeniden soruyorlar bize ama dedi üretim olmadığı için aslında talep var fullback'e.
Hmm, fullback'e var ama yok. Araba yok.
Yani e, genellikle bu tarz arabalar biliyorsun kiralama şirketlerinde şu an işte arazide kullanılan arabalarda oluyor. O yüzden de fiyat mantıklı olduğu için bence tercih edilecek bir araba. Yani biz de zaten bu mantıkla yola çıkarak fullback'i sahip olduk.
Anladım abi.
Yani insanlar işte arka tamponumuzu komple söktük. Arka tamponu komple demir tampon taktırıyoruz biz bunlara. Arazide hem vurduğumuz zaman kırılmasın hem de diğer araçları çektiğimiz zaman eğilme büyülme olmasın. Direkt bu, bu tarafa bağlıyoruz. Alt taraftan biz normalde bunlar mesela alta bağlantılı, yalnız bunlara bazaltı kaynak diyorlar.
Gazaltı. Onlara kaynağını yaptırıyoruz ki yerinden oynamasın ya da çektiğimiz zaman kımıldamasın. Çünkü yeri geliyor bugün iki üç ton ağırlığında bir arabacı çektiğimiz zaman yani sökülme ihtimali var ama bu kaynak arabanın sağlamlığını artırıyor.
Anladım. İçine doğru bakalım Emre, gel şöyle bir. Deri koltuklar falan var. Şerit takip falan var arabada. Arkada Emre sen oturdun. Nasıl arka deri koltuklar falan?
Çok iyi abi, kol dayama var.
İzofixler falan var burada.
Aynen.
E, altta küçük bir şaft tüneli var.
Bardaklığımız var.
Aynen bardaklığın falan var. Şeyi de çok dar değil yani. Buradaki diz mesafesi falan da çok dar değil. Normal kullanılır gibi. Ö- önüne bir bakalım.
Ben rahat ettim aynen.
Anahtarsız girişimiz var bu arada. Anahtarsız çalışma sol tarafta kanka. Buradan basıp çalıştırıyorsun arabayı.
O da garipmiş.
He.
Porsche kıvamında.
Porsche kıvamında ama.
Ya işte biz fakir olduğumuz için bilmiyoruz.
Aynen.
<laughs>
Fakir olduğumuz için derken. <laughs> Ayna kapamalarımız var. Burada şerit takibi var kanka. Hız sabitleyici özelliği var. Yağmur sensörü, far sensörü. Bak burada kilidimiz var arkadaşlar. Koltuk ısıtmalarımız var. Bir tane Blaupunkt. Zaten Blaupunkt olunca Fiat Blaupunkt'u çok kullanıyor. Bunun da adını söylemek bir garip biliyor musun? Burada otomatik şanzımanımız var. Tork konvertörlü. Burada iki H, dört H, dört L C, dört L L C. Şu ağır arazi modu dört L'de daha dört low.
Aynen.
on kilometre yirmi kilometreye kadar dibine kadar kilit yani bu da. dört tane arazi modu var. Bardaklık, kol dayanağı falan hepsi var. Şu şeyler güzel oluyor ama bak tutamaklar buradan böyle tutup da binmesi de zevkli oluyor arabaya. Şöyle biliyorsun oldukça iyi. O zaman şöyle bir ufak arazi yapalım. Hadi atlayalım. Bir yürüyelim bakalım, yürütelim makineyi. Buradan ağır ağır inelim abi şimdi. dört çekerdeyiz. dört H'deyiz. Bir de bunun dört low'u var.
Aynen.
Low'u aldın mı? Low'da hız sınırı var mı abi? Var. Yani yavaş, gerçi doğru araba gitmiyor, gitmez zaten.
Süratlenmiyor zaten araç. Bir de on ağıra aldığın zaman direksiyonu kıramazsın zaten onda. Diferansiyeli kırarsın. Hani düz yerlerde çıkamayacağın zamanlarda.
Nereye gidelim? Soldan mı abi?
Soldan aynen.
Şimdi abi şöyle bize araziye mesela doğru araziye kaç kişi çıkıyorsunuz? İşte güzergahı nasıl belirliyorsunuz? Yakın zamanda buraya burada zaten bir de şeyiniz olacak.
Güzergah
Yarışmanız gibi bir şey olacak abi.
aynen.
Bu işin herhalde en güzel tarafı da şey, göz kararı görüyorsun yani. Şurayı çıkar çık çıkarım ben ya falan.
Aynen öyle ya. Şuradan yolu yolu gördüğümüz zaman evet işte bizim arabalar buradan çıkabilir. İşte buradan çıkmaz. Ya da işte seninki çıktı benimki çıkmadı falan işte muhabbetleri oluyor. Onun esprisi de orada zaten. Ama yeter ki işte arabanın çıkacağını gözümüz kessin. Ekip olarak genellikle dediğim gibi zaten şu an dört araçlı takılıyoruz. Bazen işte iki üç grup bir araya geliyoruz. Şarkışla'da arkadaşlarımız var. Onlar buraya geldikleri zaman işte on on beş araba alıyoruz. Ya da işte onlar davet ediyorlar, biz oraya gidiyoruz. Özellikle kışın daha zevkli oluyor. Karda batması çıkması. Çamurlu alanı çok zevkli oluyor. Yalnız sonradan arabayı temizlemesi biraz sıkıntılı oluyor.
Abi komple ben söktüğünüzü biliyorum ya. İçi komple çamur falan doluyor arabaların.
Aynen. Şimdi mesela bizim motor kısımlarında temiz olan yoktur bizim araçlarımızın hiçbirinde. Bir kere çamura girmemiz yeterli. Zaten bu aynen arazide yavaş hareket edeceksin.
Yavaş hareket edeceksin arazide.
Burada süratli bir işimiz yok. Koltukların üstündeki kılıflardan da aşağı yukarı anlayacağın kadar zaten bu da koltuklar deri, delikli. Çamurla işte arazide uğraşıp içine geri oturduğumuzda en azından bunları kaldırıp atma ihtimalimiz var.
Uygun maliyetli üç beş tane alıyorsundur.
Aynen, aynen öyle oluyor.
Attıkça yenisini kullanıyorsundur. <laughs>
Kafamı çarptı.
Bu işi yapıp da bizim mesela Osman dediğimiz arkadaşım mesela böyle bir tepeyi açtıktan sonra önünü görmüyor. Direkt toprağa vuruyor aracı. Evde iki buçuk üç ay yatmışlığı var. Şu an bacağında platin var bu işten dolayı.
Oo. Bir şey de var, riski de var yani.
Senin kesinlikle arazi yoluna çıkman lazım. Yani her şeyi en uç noktasında görmen için.
Ha şey, platin takmak istiyorsan diyorsun, Osman'la çıkacaksın. Abi yapacak bir şey yok.
Ya bizim bundaki zevki sağ olsun o arkadaşlarımız birlikte başladık. Ya ben onlarla başladım. Onlar iki bin on sekiz yılından beri birlikteler. Ben iki bin yirmi sonunda yanlarına geldim. Pandemi süreci, bu yasaklar bize yaradı. En azından bu şekilde değerlendirdik. Araziye çıktığımız zaman insan hakikaten kendini buluyor. Yani bizi özümüzden uzaklaştırmışlar. Bir iki saat dolanmak bile insana ayrı bir haz veriyor.
Abi hakikaten dediğin gibi ya. Şuradan baktığın zaman biz buraya şimdi nasıl çıktık?
Şimdi biz mesela arkadaşlarla geliyoruz. İşte biz de e, dediğim gibi pek imkansız olarak hani uğraşmıyoruz. Şöyle bir çam görüyoruz. Hemen araçlarda zaten sandalyelerimiz falan var. Hemen sandalyeleri oraya konumlanıyoruz. Sohbet, muhabbet.
Oturuyoruz diyorsun. Muhabbet.
Aynen öyle.
Bir mangalımız yok mu?
Ar- arabaları izliyoruz diyorsun.
Mangal, semaver.
Ya hakikaten motorlu taşıt başka bir şey ya. Bak Isuzu N P R'si olan N P R'yi zevkle izliyor. Arazi arabası olan bunu oturup zevkle izliyor.
Aynen.
Ben mesela zamanında dört yüz yedi hastasıydım. Üniversitede okurken arkadaşlar hep şey derdi. Oğlum dört yüz yedi alacağım, dört yüz yedi alacağım diyormuşum ta o zaman onlara. Ulan kaç tane dört yüz yedi aldım falan filan diyorlar, tamam mı? Hani mesela gerçekten araba böyle bir şey. Yani şimdi mesela senin de vardır bir başka bir hayalin araziyle ilgili.
Ben arazi ya işte dedim ya bir sene anca olmuştur yani biz başlayalı. Bir senenin içerisinde sağ olsun e, bizi çok güzel yerlere götürdüler. Çok güzel yani anılarımız oldu. Şimdi evde e, çocuklar bile alıştı yani böyle bir şey olduğu zaman baba dağa mı çıkıyor diyorlar hemen yani. <laughs>
Çıkarken iyi.
İşte her çıkışında bir inişi var.
E, inerken daha zor oluyor.
Ya arabalarımızın mesela diğer araçlar gibi değil. Bunlar da tabii diğer araçlarda da tabii ki canımızı taşıyoruz ama bu tamamıyla sürekli arabaları zorladığımız için bunların bakımlarını, motor bakımını, işte alt takım bakımlarını diğer arabalarda on binde bir yaptırıyorlarsa biz bunlarda üç bin kilometrede bir falan yaptırıyoruz.
Hmm.
Ya da aylık en kötü ihtimalle aynen
Spor araba mevzusu gibi yani.
Aynen.
Bunun üç bin kilometresi normal arabanın on bin kilometresi.
aynen iki bin ki yani iki ayda bir en kötü işte alt takım kontrollerimizi falan yaptırıyoruz. Çünkü işte suya falan da çok fazla girip çıkıyoruz. Mesela ben en son e, arabayı aldım. İkinci ayda balatalarını değiştirmiştik. Ama beşinci ayda bir daha değiştirdim. Suya girip çıkmakta işte bir anda ısınıp e, soğumasından e, şey çatlamıştı.
Soğuyor. Çarpılıyor.
Yani ayrılmıştı artık balata.
Çarpılıyor deriz ya abi.
Aynen.
Ben şöyle yavaş. Şu şey ne?
Direkt.
O e, kaputtaki scoop da şu görsel sadece anten.
Onda direği diyorum kanka, sıkı demek.
Ha.
O direğin de şu avantajı oluyor. Bu büyük olduğu için sağa sola yanaşırken en azından öndeki koruma demirini oradan hissiyatını.
Ha,
Ha tabii aynen şey o referans noktası abi o.
Aynen.
ha şu eski Dodge kamyonlardaki gibi.
Gibi.
Aynen orası değiyorsa üstün değer.
İlerle. Düz ilerle. Tamam, sol yap, gel.
Direkt gidiyorum abi şöyle iyice.
Buradan git aynen geniş alan. Aracımızın ciğerleri temiz. Bir de normal bu havayı buradan aldığı için mesela filtreleri falan da bunda mesela kısa sürede değiştiriyoruz. Hava filtresini falan da.
Hmm.
Yağmurda falan direkt işte yağmuru oradan yağmur sularını aldığı için bir de ıslanması oluyor. Arabanın çekişini bile etkiliyor.
Abi şuradan düşmek.
Buradan yavaştan yok. Yavaş yavaş sağa düş, şuraya çık.
Öyle yapalım. Helal et. Ya ben işte Kaşkay'la bile çıkabileceğim yerlere çıkıyorum. En büyük hayalim bir dört çekerim olsun dediğim gibi. Hakikaten dört çeker can ya. Yemişim iki çekerini.
Abi dört her zaman ikiden iyidir.
dört ikiden iyidir tabii ya. Bizden de arazici olur be. Burak abi valla eğlenceli bir zamandı. Şöyle drone'la falan çekmek isterdik ama inşallah sizin sizle birlikte bir dört beş araç sözüm var bize.
Bizde
Bu arada ne yakıyor onu da sorayım.
Bu arada
şu an çok kibar kullanırsak minimum şehir içi karışık yakıtı on üç litre. Ama arazide aracı zorladığımız zaman on altı on yedi litreye çıktığı oluyor.
on altı on yedi azmış bence. yirmi yakar diye düşündüm ben.
on altı on yedi litre ideal.
Gayet güzel abi. Bence çok değil yani yakıt. O zaman Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz kardeşim.